Çok özür dilerim, part 3'ünü de çekmek zorunda kaldım. Uf, bu nasıl bir şans ya? Neyse hadi çekelim. Bitince de ne yaparsak kuracağım, size göstereceğim. Yani benim tabletim kapanıyor arkadaşlar. Bunun süresi var 16 dakikalık. Onda kapanıyor yani. Bu yüzden bu biraz part 3'e kadar olacak. Özür dilerim. Bir tane çok tatlı saç kurutma makinemiz var. Şöyle biraz yaklaştırayım. Buralarında LPS yazıyor. Benim kameram pek iyi çekmiyor olabilir ama normalde iyi çekerdi. Hani videoya başlamadan tabii ki. Evet, böyle peynirimizin üstünde elma gibi, kayısı gibi bir şey var. O. Şöyle. Sonra evet, güzel peynirden. Sonra çok tatlı bir tarak. Bu kapibaramızın diye biliyorum. Sonra benim bakın bir tane daha havucum var zaten. Niye bir tane daha geldi ki? Benim her şeyim, ne benim burada bir tane de kemiğim vardı. O da geldi ama neyse. Hayır bakın şu benim favorim çünkü yemek. Yani yemeklerde çok çok iyi duracak. Favorim demeyeyim de çok iyi duracağından eminim. Çok şirin bir şey bu. Ben bunu koyuyorum düzgün bir şekilde. Bir salata mı ya? Bu bende yoktu bu arada. Ay bunda da bende yoktu. Bakın ben hiç değil miyim, bende yoktu ya. Tamam. Oh, bu böyle olduğunu cidden bilmiyordum. Sadece biraz kenarlara gitmiş. Buradan da tozlanmış yani bir şey olmaz. Bakın ben böyle olduğunu falan bilmiyordum. Çok hoş bir gözlük. Tam belli değil ama tamam. Neyse. Ben onu en son açmak istiyorum. Evet. Yine kemiğimizde baş başa arkadaşlar. Yine kemik. Bisküvi gibi bir kemik yani. Banyomuzu çıkartıyorum. Banyomuz o kadar kaliteli ki zaten her şey kaliteli ama bu banyo bir daha müthiş geldi. Hayvan şeklinde yapmaya çalışmışlar. Yani bu banyo cidden bir müthiş. Bir de şöyle bu yerlere basınca su gelseydi mesela altından veya buralarından bayağı iyi tutardı yani. Bayağı bayağı alınırdı. Zaten benim gittiğimde de bunu Toyzz Shop'tan aldım. Sonra bir tane kalmıştı. Onu da ben aldım arkadaşlar. Bir tane çok tatlı pizza ya. Aşırı böyle kremamsı sönüyormuş gibi. Ay bakın şu çok güzel duruyor. Ay bakın ben buna bayıldım. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bayıldım. Bu arada benim 13 tane minişim oldu. Kutlar mısınız? Teşekkürler. Teşekkürler. Kuzenim bütün minişleri bana verdiği için hiç miniş kalmadı. Uf, bu çok şirin bir şey değil mi? Evet, hemen ben devam ediyorum. Tam gaz. Tabii tam gaz mı ben de bilemiyorum ama tam gaz gibi geliyor. Şurada çok tatlı bir yatağımız var. Arkadaşlar acaba bu verdikleri stickerları nereye yapıştıracağız? Bakalım bir arkaya.
Ben buraya bakarak yapıştırırım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sizin şeyini de alıp koymayayım. Yani vaktinizi. Hı. Aynen, hemen ben şöyle çıkarmak aşırı zor ama olsun. Uf, durun, bu sandalye o kadar şirin ki bakın oturabiliyorlar, düşmüyorlar. Bakın sallıyorlar. Çok sallayınca düşüyorlar arkadaşlar. O kadar da olsun yani. Hem sonuçta bak buraya nasıl oturur diye düşünürken çok güzel de oturdum. Neyse, diğer bir tane daha sandalyemiz var. Zaten bu evden içinden iki kişi çıktığı için iki miniş. Öyle diyeyim, evet. Şimdi en sevdiğim yere geldik. Karpuzu niye özenle bantlamışlar ki? Karpuz yani. Karpuzdur yani. Çok şirin bu karpuzumuz var, minnacık şöyle. Gördünüz sanırım. Zaten gördünüz sanırım demeyeyim de. Oha, bu çok iyi arkadaşlar. Bakın yanında minnacık bir çöp yeri var. Böyle bir çekmecesi var, açılıyor. Sonra bir de böyle bir çekmecesi var, açılıyor ve böyle televizyona benzer çok şirin bir şey daha var. Ve bayıldım. Cidden buna bayıldım. Bu baydım. Baydım beni ayıltın. Evet, buraya yemeklerimizi dizeceğiz. Standımız. Sonra ben şunu ben bir keseyim. Ay, çiçeğim bir dakika hemen çıkartıyorum sizler için. Yeter yeter, çıkarttım. Aa, bu kendiliğinden çıktı ya. Evet arkadaşlar, bu da dönme şeyimiz. Burası bir ki yine LPS yazımızı unutmamışlar. Ve son olarak bitki. Hadi bitki inatlaşma bak, son meyvemiz. Ay şeyimsin, eşyamsın. Bu da bitkimiz. Hemen dizelim. Ben size göstermeden dizeyim hemen. Ama yapıştırmalar çok zor olacak ama hemen şuraya yapıştırmayı alayım. İnşallah düzgün aynısı gibi yapabilirim diye düşünüyorum ama. İnşallah. Çıkardık şöyle. Nereymiş? En altı şu şekilde. Tamamın altını bu şekilde yapıyor. Ay çok kötü. Ay çok kötü yapıştırdım. Bir dakika. Ay. Of, çok kötü yapışkanı var yani. Yapıştırdım mı orada kalır bu arada bu. Hoş gelmiş.
Benimkini de aşağıdan takmışlar ya, sinir oldum. Tamam, benimki böyle olsun olsun, tamam. Yani kötü durmuyorsa sıkıntı değil benim için. Neyse, bunu da şöyle en kenara biraz daha, biz yanlış yok doğruya aldık. Şöyle şöyle arada şöyle az mesafe kalacak şimdi. Tam burası tam. Tam iyi yapıştırdım. Son bir tane daha sticker'ım kaldı. Onu da şu odaya yapıştırıyormuşum. Ay, yırsaydım çok kötü üzülecektim. Bunu da şöyle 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 tam olarak şuraya yapıştırmışlar. Burada da bu var ama herhalde. Of, kalkmıyor arkadaşlar. Ben yapıştı mı yapışıyor, bir daha olmuyor. Ben sanırım bir minnacık yatırdı ya, minnacık ötesi bir şey ya. Sanırım şöyle şunu şöyle şunu şöyle şunu şöyle ya da şunu şöyle ya da şunu şöyle de. Okey, tamam. Hadi bakalım, şimdi ben yerleştirmeye başlıyorum. Bu yatak odası nereye yapsak? Şöyle şurasını yatak odası yapalım. Aa. <clears throat> Bunu nereye koyalım? Bunu şöyle şöyle şuraya koyabiliriz. Yok, bence ben şimdi yapmayayım. Görüşmek üzere diyeyim sizlere. Öptüm.